Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ask F M beğeni kasmayı göstereceğim. Öncelikle e, ben hileci nokta com nokta j, e, gerçek adım Yunus Emrecan. Bugün sizlere işte Ask F M beğeni kasma göreceğiz. İlk önce Image House Chrome'u indiriyoruz. Bu sizin için daha güvenli olacaktır. Chrome'u ekle diyoruz arkadaşlar. Ekle diyoruz. Ve buradan iniyor. Evet arkadaşlar, Chrome eklendi. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Ondan sonra Ask F M'e gireceğiz. Ama kendi hesabımıza değil, bir tane fake hesap oluşturacağız. Ben öylesine kuruyorum şu anlık. Sallıyorum. İsmini de sallıyorum. Şifreyi de sallayalım. E-postayı da sallayabilirsiniz aklınızdan. Ben Yunus alt tire alt tire Emre yapacağım. Et hotmail nokta com sallayabilirsiniz. Dil Türkçe ve kayıt. Böyle bir yeni Ask F M açacağız. Ondan sonra kendi Ask F M linkimizi alacağız. Ben linkimi bilmiyorum. O yüzden bir bakayım hemen. Ask F M linkini alıyoruz. Kendi Ask F M linkimizi. Face'e de girmem lazım. Ben ilk sesli videomu çektiğim için o yüzden biraz değişik oldu. Bu kendi Ask F M'imiz. Profilimize giriyoruz. Kendi profil linkimizi kopyalıyoruz. Ondan sonra fake açtı, açtığımız fake hesabı burasına yapıştırıyoruz arkadaşlar. Yapıştırdıktan sonra e, image şeyi Chrome'u açıyoruz arkadaşlar. Ben önceden buraya bir tane kayıtlı yapmıştım. Ama sizin için de göstereceğim. Record diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bunların hepsini beğeniyoruz. Ne kadar beğenecekseniz, ne kadar beğeni kasacaksınız hepsini beğeniyorsunuz. Ben öncelikle iki üç tane yapacağım göstermek için. Şunları da beğenelim.
Evet, burayı full beğenelim. Evet, beğendik arkadaşlar. Ondan sonra e, herhalde Sava pek değil. Stop diyoruz arkadaşlar. Sava ile A S diyoruz. Bu current im kalıyor. Ne yazacaksınız buraya yazın. Ben misal e, sana ne yazacağım? Orada gözükmesi için. OK'ye basıyoruz. OK'ye bastıktan sonra buraya geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biz zaten bunu beğendik. Şimdi bundan çıkıyoruz. Yeni bir tane fake hesap açıyoruz. Sallayabilirsiniz. Hep böyle fake hesap aça aça kasarsınız. Ne kadar yanıtınız varsa hepsini seçe seçe kasarsınız arkadaşlar. Yine sallıyorum. Ee, lan yeter yeter, mesaj atıp durmayın. Video çekiyoruz şurada. Tekrar buraya giriyoruz arkadaşlar. Hemen buradan buna tekrar tıklıyoruz. Bir kere daha tıklıyoruz. Burada sana ne kaydettiğimize play yazıyoruz. Kendi otomatik olarak beğeniyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar beğendiyseniz o kendi otomatik olarak beğeniyor. Gördüğünüz gibi dört yüz seksen yedi, birazcık daha arttı. dört yüzdü, seksen yedi daha geldi. seksen yedi herhalde. Bunu kapatabiliriz arkadaşlar. Çıkıp kendi hesabımıza girelim. Ben zaten girmiştim şurada. Nerede o? Girmiştim. Gördüğünüz gibi elli tane beğenmişiz arkadaşlar. Bu kadar. Bir dahaki kaydımızda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.